Bir sana yandım ben.
Yapma, dur bırak.
Bir sana vicdansız. Bir.
<laughs> Yapma yapma. Yapma, Allah seni kahretsin.
Memo!
Canım.
Bir benim ekrana gelsene.
Geldim.
Sen çözersin, çözsen çözsen bu işi.
Evet, dinliyorum.
Shift hızlı koşma ya shift.
Tamam.
Shift'e basınca bende şöyle bir şey açılıyor.
Aynen öyle.
Şu aramaya ara ekran desene bir ana
Nasıl bayılıyorsun lan? Nasıl bayılıyorsun lan?
<laughs>
Şerefsiz nasıl bayılıyor?
arama yeri var yukarıda scroll'da. Sol taraftakini yukarı doğru çıkar. Heh, oraya arayüz yaz. Onları bir gez bakayım bir
Buldum ki.
Arayüz.
sohbet görüntülüye bas. Ses ve görüntüye bas önce.
No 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 no. <laughs>
Bunu kapatacağım herhalde ya.
Ha, dur dur gel. Yok onu gel geri.
Oyun arayüzünü kapa kanka.
Anladım da ona. Ha. Şuradaki arayüz
Arayüzü
Oldu oldu.
etkinleştir var.
etkinleştiri kapa.
Oldu. Oldu oldu, tamam eyvallah.
Ha, okay.
Ha tamam. Sana yandım ben. <laughs>
Ha, siz sağımda olduğunuz için sadece sağdan ses duyuyormuşum lan.
Hop.
Vay.
Neler diyorsunuz ya?
Aynen öyle. Nasıl tutuyorsunuz birbirinizi?
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Nasıl tutuyorsun? Lan şerefsiz nasıl tutuyorsun?
Lan la Cevdet.
Gel lan buraya. Oğlum sen nasıl tut lan?
Tutulmuyor kanki. Tutma yok.
Bu ne lan, halay mı çekiyoruz anasını satayım?
Direkt itiyorsun. 4, 5. nerede? Ha, burada kendi başına zıplıyor.
Hadi beyler tren yapıyoruz, gelin.
Ne yapıyorsun burada? Gel buraya. Gel buraya.
Şimdi kim nereye gidiyor beyler? Ben long'u tutuyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu ne departör var?
O baştaki mavi kim?
Baştaki edebiyat.
Ne yapıyorsun baba burada?
Kim bu, kim bu yazar?
Profesör.
Ünlü yazar Naim Şalamanov.
Tutun şunu götürün.
Al abi, al bunu.
<laughs>
Sana kitap yazmayacaksın demedik mi? Gel buraya.
Boarding pass'imizi alacağız buradan, gelin.
Lan pasaportumu. Yapacak.
Geliyorum.
Bing bong var. Biri bing bong al. Aynen öyle.
Ne iş yapar Bing Bong?
Öp.
Bak backpack var birinde. Sarıda backpack var. Onun içine koyabiliyoruz bunları. Yanda söndü önünden
Bak
At lan havaya.
geçerken.
bak bing.
Sikeyim yandım.
Bu kim? Turuncu.
Koy.
Turuncuda backpack var.
Koy.
Koydum abi. Senin backpack'te lamba.
Bende backpack var mı ya?
Yok bir tane.
Bu
Bende yok.
Şu ateşe girsenize.
nice.
Ateşe girmem yakar.
Bir şey diyeceğim. Ağırlaşıyor olur mu lan?
Ne diyorsun ya? Sırayla taşıyalım.
Vallahi.
Ne var elinde? Can?
Bende lantern var. Bir de şurada süpürge vardı.
Keep moving. Rule.
Onu niye kimse almadı?
Kim bu?
Trompet var.
Bak okuyabilirsiniz.
Magic mi harcırmış? Okusana kanka.
Oo.
İstiyorsan sana verelim.
Ya ben alacaktım
Bakayım, bakayım.
Ver kanka ben okuyayım onu.
ya.
Göstersene. Ne diyor?
Ben okuyayım size, ver bana.
Aynen Mehmet, söyle söyle.
<laughs>
Hey.
Çok iyiymiş ya.
Şimdi how to not die.
Bir sana yandım ben. <laughs>
Aa yandık lan.
Beyler bir şey buldum. Bir şey buldum.
Bak in-air'da havadayken space'e basarsanız duvarı tutuyormuş, haberiniz olsun.
Dur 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 yakacağım bunu.
Flame'de pişirebiliyormuşsun bunu.
Climb'larken <laughs> shift'e basarsanız lunge yapıyormuş. Hızlandırıyor muhtemelen. Oy, bak birbirimize el uzatabiliyormuşuz. <laughs> Bir bırak okuyorum, kafan giriyor.
Alsana bak arkada işaretlerim.
Attım gitti. Hadi gidelim.
Ben demeye çalışıyorum.
Şu Bing Bong'u bir alabilir mi?
Bir.
Ben yeteri kadar ağırım zaten ya.
Ver kanka.
Bozu, Bozu, Bozu
Böbrek işareti ne ya?
Hop.
gel bir, gel bir. Bana bakıyor musun? Bak şimdi.
Bakıyorum.
Bir sana yandım ben.
<laughs> Oğlum bu lazım olurdu lan. Manyak.
Hiçbir şey olmaz bundan.
Hadi gidelim. Oğlum hangi parça bu?
Bende de kanka şu guidebook'ta kampüsle ilgili bir şey söylüyor mu?
Bir sana yap.
Bana pusula verdi de.
Sal attım gitti ben onu.
Şunun tepesine çıkabilir miyiz ya?
Orduları.
Ağaçlarda meyve vardı, ben tek oynarken gördüm.
Aa, onları almamız lazım. Gel gel bu odun tut, şu ağaçlardaki meyveleri alalım, tut.
Ağaca tırmanabiliyorsun.
Ha, bir de öyle bir şey var diyorsun. Deniyorum. Aşağı atmış olmam lazım.
Beyler size medeniyet getirdim. Medeniyet getirdim. Bak şimdi. Gel benimle, gel benimle. Olmadı ama
Ne yapıyorsun ya?
o elma vardı.
Seni
Elmayla
Nasıl attın onu?
besledim ben.
Hayır. Q'ya basılı tutunca trollüyor ya. Barış. Barış da.
Alın lan. Alın lan, Melih Gökçek gibi atıyorum, gelin.
Helal lan sana.
<laughs>
Alın.
<laughs>
Alın lan. <laughs>
Kırmayın.
Duvara atınca kırılıyor elindeki.
İki çantada yer tutar. Tamam güzel. Devam.
Alın lan. Alın lan köpek fakirler.
<laughs>
Alın lan.
Çok oldu, ben bunu yiyorum.
Aa, yiyince ağırlık azalıyor. Orada bir şey oluyormuş.
Aynen.
Okey.
Ağırlık ve orada açlık var. Sarı barlardan bir açlık, o bitiyor.
Açlık var.
Oğlum karşıya tırmanacağız bu arada.
Biz bunun tepesine tırmanacağız gibi algıladım.
Oğlum sağda biri tırmanmış bizden gidiyor.
Beyler ben atayım size şunları ya. Sesim geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor Maco galiba.
Geliyor da sen niye oradasın?
Niye burada oldu?
Maco duyuyor musun?
Duyuyorum ama yankılı geliyor.
Evet aynı aynı.
<laughs> Adam trompet.
Niye böyle yankı var?
Uzaktasın diye.
Hadi ya, hadi ya.
Aynen.
Oo, granola var, granola var.
Sesime gelin. Kankam ne yapıyorsun orada?
Delirdi delirdi. Şampiyonluk istiyor.
Kanka bir şey atacağım size, bayılacaksın bana.
Kaybolduk. At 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 at.
Yeşili atıyor.
At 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 at. Allah kafama geliyordu. Nele? Oo, zipline. Onun avradını. Ver. Mehmet zipim var. Kardeşim seni acil müzik kursuna yazdıralım ya. Ne bu istek bu aşk.
Alamam yani aşağıda kim var?
Gerek yok abi.
İnerim ben. At sen.
Aynı yere insene.
Okey.
Ne yaptın lan aşağı?
At.
Atıyorum kanka. Burada bayağı item var.
<laughs> Kompleks attı. At. <laughs> Atışa bak.
Bana da at. Melih abi. Melih abi.
Nasıl geleceksin şimdi oradan?
Bilmiyorum ki vallahi.
İ nokta Melih bana da at.
Can, çantada yer var mı?
Var reis, gel koy bana.
Bence yukarıya çıkacağız zaten.
Okey, bir şey daha attı.
Amına koyayım, çok ağır oldu ya.
Bir şey daha attı ama ne attı? Şunu
Alo.
Onu attı, ben aldım.
mu attı?
Bende var.
3 tane şey attım.
Abi bandaj var, bandaj.
3 tane zipline dışında.
Bende bir tane şey var. Trail mix. Çok ağır oldu bu ya.
Uzaktayız diye mi yankı yapmış?
Koşamıyor mu? Çanta buluruz şimdi, dağıtırız. Aynen öyle kanki.
Geliyor bize.
Selamünaleyküm.
Alo.
<laughs> Nerede? Mike nerede?
Bak buradayım, işaretliyorum.
Beni işaretliyor.
Bende pembe bir aşağıda pembe bir bar çıktı.
Au.
Zzz yazıyor.
Uyku vakti gelmiş.
Allah Allah.
Sana güzel bir yemek vereyim mi?
Yemek vereyim istiyorsan. Hiçbir şey yedin mi?
Yedim. Şeker yedim az önce. Her yer rengarenk oldu. Sonra uykum geldi.
Şeker yemeyin beyler.
Şeker şekerine bir baktır kral. Bir baktır.
Trompete attım bu arada, haberiniz olsun. Ya.
Nereye attın lan? Nereye attın?
Şurada şuralarda bir yerlerde.
Tırmanıyorum.
Aa, dur gel bana.
Ne lan?
Bazu seni takip ediyorum. Reis buraya çıkamayız ya.
Buraya çıkamaz mıyız diyorsun? Çıkarız be. Ha şuradan çık.
Beyler mantar var. İsteyen var mı?
Ne mantarı?
Yükle, yükle.
Oo.
Bilmiyorum vallahi. Batı shroom diyor.
Sen geldim kral.
Kanki ondan yeme, kafa yapıyor.
SA. Oğlum nasıl karizma bir tipsin sen ya.
KS. Sen niye bu kadar gerginsin ya?
Sen de acayip karizmasın ya.
Bu ne? Bunlar vuruyor. Ne bu?
O morlar vuruyor, morlar vuruyor.
Ya bir şey diyeceğim, bu oyunun amacı ne abi?
Tırmanmak.
Tepeye çıkıyorsun işte.
Bak buradayım. En yukarıdayım.
Aa burada da bir şey var lan.
Aha. Önce şuraya gidelim ya, bak şuraya görüyor musun?
Boş ver. Zaten full çantamız.
Evet bu arada.
Şu soldan şuradan tırmanma niyetim var bak şöyle.
Kanka oradan nasıl yapacağız onu düşünüyorum ben de.
Oo pembe gitmiş bile ya.
Sanki. Evet pembenin yeri daha iyi gibi.
Buradan çıkar ya. Çıkmaz mı?
Çıkmıyor beyler.
Aha. Geliyor beyler. Beyler bana bir şey vuruyor.
Allah!
Ki mora vurdun sen bence.
Fena düştüm ben ya.
Aa dikenime vurdum.
Aynen.
Ya da zehirlendim.
Kanka bu taraftan da gidemez miyiz acaba?
Hah çıktım.
Bence oradan gideriz. Ben oradan orası açık gibi duruyor.
Bak buradan yol var, buradan gidilir. Hem burada bir şey de var.
Buraya mı geleceksiniz?
Ha Barış Mehmet çıkmış oraya. Memo sen onu al ya.
Alacağım canım.
Orada.
Burada mor bir şey var, dikkat edin. Bunu bir gömeyim.
Ahmet yemek yiyeceğim mi?
Bir şey alayım onun yerine.
Bu iyi mi? Çok ya.
Barış sana bandaj vereceğim gel.
Düştün mü kanka?
Tamam.
Beyler burada büyük kondom var.
Bana basıyor mu direkt?
Tamam. Aa dur. Burada al, al yere koydum al.
Kanka büyük kondomsa bana gelmez ya.
Gitmesin al hemen.
Sağ ol kral. Oradan baksana bir Mike. Çocukları görüyor musun?
Oğlum ben oraya çıkamıyorum ya.
Buyurun.
Bizimkileri görüyor musun?
Görmüyorum valla.
Alacağız biz sen. Oğlum.
Tırmanmaya ya.
Barış bu arada şey var kanka. Canda çok ağırlık var ya.
Ben bayağı iyi yerdeyim.
Evet.
Ona yardımcı olmamız lazım bir şekilde.
Tamam geldim. Sen.
Bak mesela canı nasıl alacağız yukarı?
Onun stamina mı yetmiyor?
Evet.
Kankam siktir et çantaya gitsin.
Ha bak buraya kadar geldi, bravo. Dur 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 gel alacağım ben seni alacağım.
Hayır.
Sen maksimum seviyede git. Ben seni çekmeye çalışacağım Can.
Tutabilir mi?
Aha. Öldüm. Ölüyorum. Hey.
<laughs>
Öldü mü? <laughs> Öldü mü? Ne oldu? <laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Nasıl yuvarlanıyor? Gelemiyorum ben.
O ip falan yok mu ya atalım? Memo ip yok mu ya?
Bu bana vuruyor mu?
Memo baygın yatıyor aşağıda.
Vuruyor vuruyor.
Kanka mor vuruyor mor.
Yeşil vurmaz. Mor vuruyor.
Ben başka yol bulacağım ya. Oraya gelir gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya? Şu soldan.
Kanka çünkü düştüm demin.
He.
Bir de canım da azaldı.
Bu ne abi, mor bir şey var. Bu ne ya?
Ben uçan bir şey görüyorum, evet.
Sende. Evet ne o? Canın yanında da daha devam ediyor sanki o. Kanka bak şu enerji drink işine yarayabilir.
Yani istiyorsan hepimiz oraya gelelim. At bir bakalım.
Tamam geliyorum dur. At aşağı. At ulan tutacağım.
Attım.
Helal lan sana.
Sonra da çekeceğiz seni. Bak şurası daha da kısa. Buraya doğru gelirsen daha da aşağı inebiliyorum.
Aha yiyecek buldum lan.
Gel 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 gel.
Dur şurada bir saat.
Ula bu hayaleti. Darlıyor bizi hayalet. Gel gel gel. Çok yakınsın, çok yakınsın.
Tut.
Aa!
Ah be. Allah ben de geliyor.
Aa Barış da gitti.
Düşme, düşme. Kalk, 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 kalk.
Ha bu Mehmet lan öldü diye takılıyor yanımızda.
He.
Barış.
<laughs> Çok iyiymiş.
Lan oğlum geleceğin haber versene, alacağım ben seni gel.
Bana acil yemek lazım aşağı.
Aşağı şu mantarı attım.
Nerede?
Geliyorum beni. Ben aldım.
Gel gel.
Ben neredesin la? Atıyorum he.
Yemek arıyorum. Yok hiç burada yemin ederim.
Geliyorum. Tut beni.
Şimdi bir de bandaj mandaj bir şey varsa o lazım.
Sen neredesin Bozu?
Düştüm.
Bak altımızda hemen.
Düşünce candan götürüyor, ondan stamina yetmiyor. Okey, anlaştık.
Evet ben de düştüm. Lan tepeye mi çıkıyor?
En son şöyle shift'e basınca zıplarken böyle can artıyor zıplama gibi bir şey yapıyor.
Aynen.
Onu deneyin.
Düşme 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 anam.
Ne haber lan? Memonzi.
Sende şey var mı?
Beni duyuyor musun sen?
Naum.
Ha duyuluyor mu sen?
Ha. Şunu alsana benden ya.
Aa, okey.
Ha.
Vallahi hiç canım kalmadı.
Bir statü bulmanız lazım kanki.
Lan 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 lan.
Dur alırım ben onu.
Bir statüde tekrar
O ne demek?
Hadi.
doğabiliyormuş.
Yes.
Ha statue bulacağız. Okey. Aa!
Evet.
Oğlum buraya gelsek şuradan bir zipline. Bitti oyun.
Aa bitti oyun. Nasıl takıyor?
Kanka aşağıya doğru çek mouse'unu.
Çünkü buradan daha ilerleyemeyiz yani.
Bir şey söyleyeceğim. Sağlık item olan var mı?
Aa, Barış Ali. Barış Ali. Barış gidiyor.
<laughs>
Yok, gitmiyor.
Barış müthiş bir atlayış.
Çıktım bir tekrar.
Oğlum bu çanta alınmıyor lan.
Kanki o mora bassana Barış.
Yok o can alıyor.
O beni doğuracak kanki.
Yok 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 yok.
Çantayı aç. O çantanın var mı?
Belli o zehirli bir şey.
Desene ben yiyorum bunu.
Oğlum hayır harbi diyorum ya. Benim çünkü domates statü ihtiyacım var.
Yok yok yok. Kanka canım bir sıkımlık.
Çantayı aç kanka. Mouse'u
Statue bulalım da sen gezip bulsana bize statue Memo.
Evet, aşağı sürükle bırak.
Kanki ben gezemiyorum. Ben sadece sizi görebiliyorum.
Ne yapıyorsunuz aşağıda?
Tamam.
Benim şeyim yok.
Okey.
Ha öyle mi?
Beni tut. Barış beni tut.
Aynen o klip yok.
Ben gelemiyorum.
Biz benim gibi gel sağdan bak, şu yandan daha mantıklı oluyor. Yarım pist. Aha.
Oğlum o gördüğünüz ölü benim parçam değil değil mi o?
Gel buraya. Tuttum.
Ya.
Naum gelebiliyor mu?
Yok ki.
He can.
Bak bak gelişe bak gelişe, manyağı kes.
Bak o öndeki mor can veriyor kanki. Öndeki şey can veriyor can.
Şimdi buradan nereye? Şu soldan rampa bence güzel.
Kanka burası dead end bu arada.
Neresi?
Arkadaşlar.
O jöle can veriyor.
Senler öyle mi?
Burası dead end.
Şöyle sağlı şöyle.
Ya siktir.
Bak şurada bir köprü falan
Vallahi oraya nasıl çıkacağız ki?
Dümdüz.
var. Şu tarafa mı gitseydik? Bak bak.
Şurada da var solda.
Aa evet.
Burada da var da o köprüye hayatta çıkamayız. Çok büyük sütun o.
Herhangi bir sağlık item olan var mı? Benim çok sağlığım yarım.
O mora gir hemen dolacak.
Ya sus amına koyayım ya.
Onu yemem artık bu saatten sonra.
Çantada bandaj var.
Ulan oğlum dur, sana takılıyorum dur.
Kanka şu zipline'ı atalım ya şuraya. Barış.
Ha?
Ne diyorsun? Belki zipline'la rahat çıkarız tepeye.
Attım ben, sıktım bile onu kanka. O zipline değilmiş. Vurduğun yerden aşağı ip sarkıtıyormuş ama o kadar uzun değil, kısa.
Hadi ya.
Hmm.
Çok kötü. Oğlum zipline yazıyordu lan orada.
İşte biraz yalandan bir zipline kendisi.
Yok canım.
Nereye gitti çocuklar?
Vallahi kanka araştırıyorum ben şu anda.
Aha çıktın mı oraya?
Çıktım.
Ben yeme onları. Zehirliyor.
Oraya.
Kanka sürekli shift space'leme. Çünkü çok stamina yiyor. Şimdi zıpla space'le buraya. Şimdi tekrar tutun, sonra shift.
Olmuyor, o kadar şeyim yok. Var mı orada çıkar bir yer bozuk gelmeyin.
Gidiyor kanka burası. Burada yol var.
Aa.
Aynen öyle.
Aha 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 aha. Geç şuradan be.
Yani guidebook'ta kesinlikle ayrılmayın demişti ama.
Hadi hadi hadi.
Ne durumdasın? Duyuyor mu beni?
Ben düştüm fena.
Yapma ya.
Ahmet asıl senin şu arkan çok iyi biliyor musun?
Oğlum ne oldu lan şimdi bana? Bence benim staminam gitmiyor şu an. Kanka staminam gitmiyor. Ben stamina bulmaya gidiyorum. Beni yönlendir.
Beyler!
Biz devam.
Beyler!
Bir daha.
Yukarı bakın yukarı.
Neredesin lan?
Bak köprüye doğru bakarsan aradan beni göreceksin.
Manyak niye oradasın?
Nasıl girdim oğlum ben buraya?
Aa nasıl çıktın lan oraya?
Kanka <laughs> vardı aradan geçiş. <laughs> Ama
Memo nasıl geziyor?
burası öldün mü?
Diyorsun hayalet gibi.
Burada da var bir yol.
Memo. Bozu.
Yap. Ne oldu?
Memo nasıl geziyor hayalet gibi? Bana cevap vermiyor da.
Kanki sen de geziyorsun şu an.
Benim yanımda takılıyorsun.
Ha ben bir şey yapmıyorum. Ben Barış'ı izliyorum şu an.
Adam buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Tamam ben de şu an Barış'tayım. Bak gölge yapıyorum hatta.
Ama free gezebiliyor musun?
Yo, adamdan adama gidiyorsun galiba.
Free gezme yok kanki.
Ben bizimkilerin yanına gidemeyeceğim bu arada.
Bak şimdi
Sıkıştık burada.
Bak yemek var, yemek var.
O mor şey batar.
Batar aynen.
Hayda. Hayda.
Barış aramıza katılmak üzere. Barış aramıza katılıyor.
Yok müsaade etmem. Şöyle bırakır tutarım ha.
Katılıyor. Aha. Geliyor.
Ercan geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Zıpla.
Barış gidiyor. Barış gidiyor.
Aha burada da var, burada da var.
Barış geliyor.
Buraya çıkacağım.
Soldan dene.
Aynen öyle yapacağım. Onun üstünde bir şey mi var ya burada? Köprü ne iş? Uf çok vurdu lan. Zehirledi. <laughs> Diğer taraftaki eğlenceye bak.
Aynen.
Biz burada. Heh, iyi bari candır. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Ahmet de öldü.
Ne diyorsun ya?
Hemen infoyu vermeye gelmiş.
<laughs>
Senin de çok az kalmış stamina. Aha.
Yok mu şunun üstünde yiyecek ya? Vay arkadaş.
Ben varım. Beni ye.
Sen bak.
Oğlum bir tane statue bulsa çocuk hepimizi alacak aslında.
Sağ yukarıda var bak yiyecek vazo. Sağ yukarıdaki ağaçta yiyecek çıkabilirsen orada kırmızı elma var.
Ne diyorsun ya?
Sen buraya çıkarsın Barış.
Hadi bakalım.
Çok iyisin. Bize bir statue lazım ya.
Nasıl bir statü arıyor ya? Ne?
Bizi doğurabilecek büyük ihtimal. Bak arkanda da bavul var Barış.
Alacağım alacağım hepsini. Ye.
Karşıda da meyve var.
Açlık fena bastırdı.
Kanki onları ye.
Solda da var meyve bir iki tane.
He onlardan evet. Daha bavul var arkanda. Çok iyi çözdün ha.
Vallahi iyi geldi biliyor musun? İlaç gibi geldi. Bavul nerede abi? Şurada.
Karşıda dümdüz.
Aynen.
Bavul var ya, ilaç gibi geldi ya. Aç. Oo, sular falan. Bu ne bu ya? Bu ne işe yarıyor acaba ya? At bunu gitsin ya.
Püskevit çek.
Bu ne hakikaten acaba ya? Şimdi bu saatten sonra her yere çıkarım ben. Stamina inanılmaz yükseldi. O kadar mı be? O kadar mı be?
Yaptın yaptın son anda. Shift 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 shift.
Yapacağım yapacağım yapacağım. Dur, timing yapıyordum. Buradan şuraya atlasam.
Vallahi oraya zıplayacaksın gibi kanki bir yere.
Soldan.
Helalsin. Çok iyi oynuyorsun.
Yiyecek var sağ üstünde.
Nerede? Bunun üstünde mi?
Onun arkasında.
Hah, çok iyi çok iyi çok iyi.
Çanta var karşıda.
Aha bir bavul daha var.
Valiz karşıda.
Biri bavul diyor, biri çanta, biri valiz.
Nasıl gideceğiz oraya? <laughs> Şuradan. Heh.
Mantar var sol yukarıda.
Peki.
Üşenmezsen.
Var mı hayatta olan?
Can'la beraber gidiyoruz şu an.
Ne galiba.
Bir granola işi daha. Çak bunu da.
Bu ne? Stamina bir şey verdi bu. Oo, mantar iş.
Mantar çek.
Mantar da var.
Çant bırakıyorum abi artık. Yettiysen yettin, gel buraya. Ne oluyor lan? Bir şey zehirliyor beni. Oğlum ölüyorum lan.
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum ki bir şey
Başka yere git, uzaklaş.
canımın yarısını aldı canım. Mantar yaptı muhtemelen kanka.
Neden öyle oldu? Aa.
Aa, olabilir.
Bayağı yakın, bayağı yakın, bayağı yakın.
Yeme o zaman diye at.
Can, can.
Çok acıkırsam çok zor durumda çekerim kafayı.
Can çok yakınsınız birbirinize.
E
Şu arkandaki tek duran taşın orada Can. Yakın baya.
hangi tek duran taş?
Şu baktığın taş.
Öyle mi?
Aynen öyle. Bence sen yine de yolunu değiştirme ama. Ha sen ölmüşsün lan, ne oldu sana?
Şuradan yakalarım ben onu.
Ha bak bu senin ekstra enerjin Barış, alttaki, unutma onu.
Zehirlendim mantardan.
O ne işe yarıyor abicim?
Bak şimdi tırman tırman tırman, bırakma bırakma bırakma. Bak devam ediyor.
Ne diyorsun ya?
Can onu basarsan
Bak sesler geliyor, çok iyi. Selamünaleyküm beyler.
Artık geçti. Bravo.
Seha, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Kan geliyor geliyor Barış. Siz çok yakınsınız şu an.
Neredesiniz?
Acayip yakınsınız.
Altımızda da hemen.
Azıcık altında. Ama Can canı fulledi.
Benim de durumum iyi.
Ye ye.
Neredesiniz? Göremiyorum hala. Hah gördüm.
Tırmanıyor,
Can.
Ha görürsün artık.
tırmanıyor.
Nasıl geleceksin? Ne taraftan geleceksin?
Hadi be. Bak Barış. Barış. Sola doğru dön. Orada bir statü var. Git oraya, hepimizi doğur.
Oo, harbiden orada. Gidiyorum ben.
Aa helal lan sana.
Kardeşim. Bravo
İyi
Buraya çıkacak
beyler.
topladınız
Bravo
mı koştura
ha.
beyler.
koştura?
Bravo. Can baştan önce gidersin ya. Gazla, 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 gazla.
Biz seninle birbirimize mi bakıyoruz ya Baysu?
Gazla.
Ha?
Vallahi ondan önce gidiyorsun.
Biz seninle birbirimize mi bakıyoruz?
Sola doğru çık. Az yukarı çık, sola çık hemen.
Ya bilmiyorum ki valla ben dibinde görünüyorum ben Barış'ın.
Sola doğru dön, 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 dön. Dön hemen dön. Tamam, solundaki taşlık işte. Oy S A
Aha vallahi kurtardı adam.
Selamun aleyküm.
S A.
Helal lan size. Erkekler.
Ben biliyordum sizin yapacağınızı.
Oğlum ayrılmayalım bir dahakine. Sıkıntılı oluyor tek başına, çok daraldım.
Marshmallow işi var abi.
Aa marshmallow işi var.
Piton diye bir şey buldum ben.
Gel.
Piton.
Kuklayalım abi. Oh.
Ne oldu? Hallettik mi?
Çok iyi abi. Müthişiz, müthiş. Müthişiz.
Or diyor.